Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok uzun zamandır soruları gelen ve çekeceğimi söylediğim, üzerinde Ethernet çıkışı olan U S B hub'ı Mi Box ikinci nesil cihazla çalışıp çalıştıramayacağımıza bakacağımız bir video yapacağız arkadaşlar. Özellikle Mi Box'ın kullandığı yerde Wi-Fi çekme sorunu yaşayan arkadaşlarımız oraya bir kablo çekerek R J kırk beş yani Ethernet portu üzerinden Mi Box üzerinde kablolu internet kullanıp kullanamayacakları alakalı çok fazla sorular sormuştu. Biliyorsunuz biz daha önce bir U S B hub incelemesi yaptık. O U S B hub incelemesinde oldukça uygun fiyatlı aldığımız bir U S B hub'ı Mi Box'a bağladık ve birden fazla U S B portu elde ettik. Mi Box'ın üzerinde biliyorsunuz tek bir U S B portu var. Benzer şekilde bu U S B hub'larda ekstra olarak Ethernet çıkışı olanlar da var. Daha doğrusu Ethernet girişi olanlar da var. Böyle bir cihaz almam ve denemem konusunda bana çok fazla mail geldi. Ben de AliExpress'ten yine çok uygun fiyata denk getirdiğim, bir müddet takip etmek gerekiyor bunun için. Bu cihazı satın aldım. Bu cihaz farklı farklı markalar altında AliExpress'te satılıyor. İçerik tamamen aynı. Zaten Çin'de pek çok fason üretilen ürün bu şekilde satılıyor. Çin'de pek çok firma şunu yapıyor. Bir tane üretici fabrika var. İşte bu U S B hub'ı üretiyor diyelim. Kendi adını alıyor. Sinetech yazıyor üstüne. Başka bir firma gidiyor. Kendi adını alıyor. Kendi adını yazıyor vesaire ki bunun üzerinde, yani şöyle kutusuna baktığımız zaman herhangi bir logo ya da firma adı da yok. Ama benzer ürünü farklı farklı satıcılarda bulup satın alabiliyorsunuz. Dediğim gibi indirimli olarak bulmak için bir miktar takip etmek lazım. Sizi şöyle hemen bir ekran alayım. Ben bu ürünü sekiz Temmuz'da sipariş etmişim. Ben alırken indirimdeydi. P J A O diye geçiyor. altmış bir nokta seksen dokuz liraydı satış fiyatı. Vergisiyle beraber yüz yirmi iki liraya satın aldım. Gerçekten bedava arkadaşlar. Tabii ki şu an çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Daha hiç denemedim, test etmedim, kutusunu da açmadım. Ama birazdan göreceğiz diye düşünüyorum. sekiz Temmuz'da verdiğim sipariş şurada takip ekranında yirmi iki Temmuz tahmini teslim tarihiydi. Ama şurada görüyorsunuz bana on dokuz Temmuz'da teslim edildi. Ben şehir dışında olduğum için biliyorsunuz bir süre ara verdik. O an alamadım ama şu an sizlerle beraber bu cihazı test etmek istiyorum. Yalnız şu an enteresan bir şekilde ürünü satın aldığım linke tıkladığımda fiyatın, yani vergisiz fiyatın üç yüz kırk dört liraya çıktığını görüyorum ki şu an Choice Day indirimleri var AliExpress'te. Ve en kötü tarafı bu ürün adresinize gönderilemiyor diyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama şu an bu ürünü Türkiye kapatmışlar. Ama az önce söylediğim gibi farklı farklı markalarda bu ürünü bulabilirsiniz. Yani illaki birebir aynısı olması gerekmiyor. Muhtemelen dediğim gibi aynı fabrikada üretilip farklı isimlerle satılıyor. Ürün daha önce alışveriş yapmamış bir AliExpress hesabıyla alırsanız şu an vergi öncesi fiyatı iki yüz yirmi bir lira ama tabii ki az önce söylediğim gibi Türkiye şu an gönderim yapmıyor arkadaşlar. Özellikle ilk indirimleri takip edin. Bakın AliExpress'in ana sayfasında hoş geldiniz teklifi diye bir bölüm var. Oraya girdiğiniz zaman pek çok ürünü çok çok uygun fiyatlara satın alabiliyorsunuz. Buradaki tek kriter ilk defa alışveriş yapan bir hesapla satın alıyor olmanız. Yeni bir mail adresi açıp buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Tabii ki gizli sekme kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü diğer türlü çerezlerden AliExpress sizin daha önce alışveriş yaptığınız, yani yeni bir hesap açsanız dahi alışveriş yaptığınızı tespit edebiliyor. Hemen bir örnek göstereyim. Mesela şu kablo yeni bir hesapla alındığında vergi öncesi fiyatı elli üç lirayken bakın kopyalıyorum. Diğer tarayıcıya, yani oturum açtığım tarayıcıya gidip yapıştır yaptığımda aynı kablonun vergi öncesi fiyatı bir anda yüz yetmiş altı liraya çıkıyor. O yüzden ilk hesapla alışveriş yapmanızda fayda var. Çok fazla girişi uzatmayalım. Kutuyu bir açalım. İçinden neler çıkıyor bir bakalım. Evet, hub'ımızı masamın üstüne koydum. Şöyle küçük bir kutuyla geliyor. Çin'den yaklaşık on üç günde geldi. sekiz tane port olduğu üzerinde yazıyor. Şurada da portlar verilmiş. R J kırk beş olduğu da özellikle dikkatimizi çekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen bu hub'ı ne için kullanacaksın? Bakın Mi Box kullanıyoruz hepimiz. Üstünde tek bir tane U S B çıkışı var. Dolayısıyla şu touchpad'li klavyeyi kullanmak için zaten bir tane alıcısını oraya bağlamak zorundasınız. Arada bir flash bellek takmak gerekiyor çünkü bilgisayarda indirip flash bellek üzerinden dosya atmak kesinlikle daha kolay geliyor bana. Özellikle ikinci nesil Mi Box'larda dosya yöneticisi uygulamalarını direkt Drive'a bağlayamadığımız için eski cihazlarınız varsa onlarda daha şanslısınız açıkçası. Android'i daha güncel olmayan cihazlarda direkt Explorer ya da benzeri uygulamalar direkt Drive'a ulaşabiliyordunuz. Ancak yeni nesil Mi Box'larda da daha yüksek sürümde Android cihazlarda bu yapılmıyor. O yüzden flash bellek kullanmak bana kolay geliyor. Artı biliyorsunuz bu klavye şarjlı arkadaşlar. Bunun da şarj kablosu ben sürekli olarak hub'a takılı tutuyorum. Kullanmadığım zaman klavyeyi şarj kablosuna bağlıyorum. Dolayısıyla sürekli olarak şarjlı bir şekilde çalışıyor. Şimdi şu kutuyu açalım bakalım. İlk defa açıyorum. İçinden ne çıkacak? Evet, başka da bir şey yok. Çıkaralım. Şuraya bir bant yapıştırmışlar. Onu alalım. Gayet şık bir cihaz. Bu tarafında hiçbir çıkış yok. Bütün çıkışları buraya koymuşlar. Burada micro S D ve S D kart yuvaları var. İki tane U S B üçümüz, bir tane H D M I, iki tane de Type-C portumuz var. Bunlardan bir tanesi şarj destekli ve burada da çoğunuzun merak ettiği, ikinci nesil Mi Box'ta çalışıp çalışmadığını merak ettiğiniz Ethernet çıkışımız var. Tabii Mi Box'ımızın U S B'si U S B A, biliyorsunuz bu cihazda U S B C var, U S B C var. Dolayısıyla bir dönüştürücü gerekiyordu. Ben onu da Temu'dan aldım. İki tane dönüştürücü yaklaşık elli liraydı. Şöyle hatta çıkarayım. Bir kırmızı, bir siyah şeklinde gelmiş. Bu dönüştürücü bu cihaza bağlıyken Mi Box, yani dönüştürücüye bağlıyken Mi Box'ı takacağım. Tekrar edeyim, kutudan sadece hub'ın kendisi çıkıyor. Mi Box'a bağlamak için şu tip C'yi tip A'ya çeviren böyle bir dönüştürücüye ihtiyacınız var. Şimdi isterseniz Mi Box'ı açalım. U S B hub'ımız çalışacak mı? R J kırk beş yani Ethernet portuna sahip olabilecek miyiz? Onu görelim.
Evet, U S B hub'ımızı bağladık. Mi Box'ı açtım. Şu an görüntüyü de aldım. Tabii ki burada bir karma, kablo karmaşası oluştu. Yapacağım şey touchpad'li klavyemi bağlamak olacak. Evet, klavyemi bağladım. Touchpad'li klavyem şu an çalışıyor arkadaşlar. Şöyle fare kısmı çalışıyor. Yukarı aşağı sağ sol vesaire çalışıyor. Hemen flash belleğimi de takayım. İki tane U S B'miz var. U S B A'mız var. Bakalım görecek mi? Evet, U S B belleğimi de gördü. Burada da bir sıkıntı yok. Buradan istiyorsam şurada indirdiğim uygulamaları direkt cihazıma tek tuşla kurabiliyorum. Cihazın üzerinde micro S D kart yuvası da var. Hemen bir tane de micro S D kart takayım. Şurada olması lazım. Önce büyük formda takayım. S D kart formunda takayım. Bakalım onu görecek mi? Evet. S D kart formunda taktım. Tamam dedim. Şu an flash belleğimi görmüyor. Flash belleğim gitti. Ama ikisi birden geldi sanırım. Evet, flash belleğim burada gördü. U S B sürücüsü de muhtemelen evet orada da benim microSD kartımı S D kart dönüştürücüsü de taktım. Kartımı gördü. Şimdi içindeki S D kartımı çıkarayım. MicroSD kartımı da bu sefer alttaki microSD kart yuvasına takacağım. O şekilde taktığımda bir sorun oluşacak mı? Yani microSD kartımı nedense görmedi. Tekrar sökeyim. Belki de ters taktık. MicroSD kart yuvasına kartı okumadı arkadaşlar. Onu daha sonra ben detaylı incelerim. Şimdi ana konumuz olan Ethernet'i görecek mi? Yani kablolu internet verebilecek miyiz? En çok onu merak ediyoruz. Burada bir internet kablom var. Hemen bağlıyorum. Bakalım kablolu internet alabilecek miyiz? Üzerindeki ışıklar yandı. Wi-Fi'yi kapatıyorum. Yani ağ ve internette de herhangi bir şekilde kablolu bağlantı diye bir şey yok sanki. Enteresan, yani kablolu internet için bir seçenek koymamışlar. Bir tane bir şeye tıklayalım. Maalesef olmuyormuş gibi gözüküyor. Bakalım herhangi bir yerde başka bir ayar var mı? Şöyle yapalım hatta. Hah, Ethernet bağlantısı geldi arkadaşlar. Bir süre bekledikten sonra şu an Ethernet ile bağlandı yazısı gözüktü. Birazcık uzun sürdü, yani yaklaşık bir dakika sürdü ama buraya Ethernet simgesi geldi. Hemen çalışıp çalışmadığını YouTube'dan deneyelim. Sinetech yazdım, aradım. Şöyle son attığımız videoya bir bakalım. Gayet hızlı bir şekilde oynamaya başladı. Demek ki kablolu internet bu cihazı alırsanız kullanabiliyorsunuz. Play Store'dan bir tane internet hız testi programı indirelim isterseniz. Bir de hızını test edelim. Speed test yazdığımızda muhtemelen bir şeyler çıkacaktır. Şu yüksek puan almış bu uygulamayı yükleyelim bakalım. Şimdi kabloyu test edeceğim. Kabloyu sökeceğim. Wi-Fi'yi açacağım. Onunla test edeceğim. Aradaki hız farkını göreceğiz. Bu arada bu cihazı sadece Mi Box olarak da düşünmeyin arkadaşlar. Özellikle Mac kullanıcıları biliyorsunuz çok fazla U S B port vermiyor Mac'ler bize.
Artı yine Mac'lerde Ethernet portu da olmuyor. Yani MacBook'larda Ethernet portu da olmuyor. Yine o amaçla da kullanabilirsiniz. Muhtemelen uyumlu olacaktır. Windows'la alakalı, yani herhangi bir bilgisayarda nasıl kullanılacağıyla alakalı ya da performansla alakalı da merak edenler olursa onunla alakalı da yine testler yapabilirim. Evet, İnternet Speed Test programı yüklendi. Bizim evde iki yüz megabitlik bir internet var. Biz kablosuz olarak Mi Box'ta o hızları alabiliyoruz. Şu an kablolu bir test yapalım. Bu arada yüz megabit olduğu yazıyordu Ethernet'inin. Dolayısıyla yüz megabitin üstüne normal şartlara çıkmaması lazım. Eğer ki siz kablosuz olarak zaten bir problem yaşamıyorsanız hani böyle bir cihaz alıp yüz megabit'e düşmenize gerek yok. Çünkü bizde zaten birazdan göreceksiniz yaklaşık yüz elli, yüz altmış hatta yüz yetmiş megabitleri dahi görüyor kablosuz olarak. Ama çekme problemi yaşıyorsanız veya kablolunun daha stabil olduğunu düşünüyorsanız sonuçta kablosuz bağlantı sayısı arttıkça cihazlardaki performans bir tık düşüyor. O durumlarda böyle bir cihazı hem de U S B hub da içermesinden dolayı tercih edebilirsiniz. Şu anda doksan yedi nokta yirmi beş gibi bir hız aldık arkadaşlar. Şimdi kabloyu söküyorum. Şöyle ana sayfaya gideyim. Kablosuz internetimi açayım. Şu an beş G bağlandı. Aynı uygulamayı bir de kablosuz olarak test yapacağım. Tekrar testimi başlattım. Bakalım ne çıkacak ama dediğim gibi muhtemelen kabloludan daha hızlı bir sonuç elde edeceğim. Bakın şimdiden yüz yetmiş hatta iki yüz megabitlere çıktı. Zaten limitimiz iki yüz megabit. Buralarda takılması lazım. Upload'da bir sorun yok. Orada zaten yirmiyi hemen görüyorduk. Yani buradan şu sonuca varabiliriz. Eğer ki internetiniz yüz megabitten hızlıysa, kablosuz olarak yüz megabitten daha yüksek hızı zaten alıyorsanız böyle bir U S B hub kullanmanıza gerek yok. Belki gigabit olanları tercih edebilirsiniz. Eğer ki internetiniz iyi çekmiyorsa, yani modeminizle kablosuz olarak iletişim kurmada sıkıntı varsa ama kullandığınız yerde bir kablo altyapısı varsa böyle bir cihaz alarak kablolu bir şekilde daha stabil bir internete kavuşabilirsiniz. Ama benim özelimde, benim kullanım senaryomda modeme olan uzaklığım, kablosuz verdiği performans için ben de böyle bir cihaza gerek yok. Belki U S B hub kısmını kullanabilirim.
Yavaş yavaş da videoyu sonlandırmak gerekiyor. AliExpress'ten sipariş ettiğim yüz liralar civarında satın aldığım bu U S B hub'ı incelediğimiz videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hub fiyatına göre gerçekten çok çok fazla işlev sunuyor. Birkaç kere tekrar ettim. İki tane U S B A veriyor, bir tane H D M I, iki tane tip C portumuz var. Micro S D kart yuvamız var ve S D kart yuvamız var. Benim micro S D kartımı nedense cihaz görmedi. Ama tabii ki daha fazla deneme yapmak lazım ve bu hub'ı diğerlerinden ayıran üzerinde bir de Ethernet çıkışı bulunuyor. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa şartları az önce konuştuk. Hangi şartlarda ihtiyacınız olabileceğini konuştuk.
Bu cihazı satın alabilirsiniz. Şu an satıcı Türkiye'ye göndermiyor. Yine video içinde tekrar ettiğim üzere ama benzer cihazları farklı farklı isimlerle AliExpress'te yüzlerce farklı versiyonunu bulabiliyorsunuz. Oradan bir süre takip edip özellikle ilk indirimde gördüğünüz anda yakalamanız ve satın almanız gerekiyor. Onun dışında dört yüz beş yüz lira satın alabileceğiniz bu U S B hub ilk indirime düştüğü zaman dörtte bir, beşte bir fiyatına kadar düşebiliyor. O yüzden bir süre takip etmek lazım. Ben linkini de açıklamalarda paylaşacağım. En azından linke giderek görsel arama yapabilirsiniz arkadaşlar. Google üzerinde bunun görselini aratırsanız daha uygun fiyatlı satın alabileceğiniz yerlerde görebilirsiniz. Yine alternatif olarak eğer iki bin liralık bir sepet yapma durumunuz varsa da Temu'yu da araştırabilirsiniz. Bu arada Temu ile alakalı da sepetinizi iki bin lira yaptıktan sonra vergi eklendikten sonra sepetten ürün çıkararak vergi dahil iki bin liralık bir alışveriş yapabiliyormuşsunuz. Böyle de bir bug varmış. Yani bu durumda bin beş yüz liralık bir sepet yaptığınızda yaklaşık iki bin lira vergisiyle beraber olduğu için o limitleri doldurmuş sayılıyorsunuz. Onu da bir kontrol edebilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi lütfen unutmayın. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Sorularınız için mail adresim aşağıda. Biliyorsunuz sezon başlamak üzere, Avrupa maçlarımız başladı. Kendi uygulamasını geliştiren arkadaşlara tekrar çağrı yapıyorum. Uygulamanızın kısa bir açıklama ve indirme linkiyle beraber bana aşağıda gördüğünüz mail adresine ulaştırırsanız hiçbir karşılık beklemiyorum. Uygulamanızı inceleyip bir anda binlerce daha fazla kullanıcı ulaşmanız için elimden geleni yapıyorum. Yine beğendiğiniz uygulamada benimle paylaşın lütfen. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.